Modern Sosyoloji Tarihi altıncı Bölüm Etnometodoloji. Etnometodoloji, Garfinkel tarafından geliştirilen ve fenomenolojik düşüncelerin empirik araştırmalara uygulanmasını içeren bir yaklaşımdır. Etnometodoloji, insanların toplumsal düzenleri üretmek için kullandıkları yöntemlerin incelenmesi olarak tanımlanabilir. Garfinkel'in Garfinkel'in bin dokuz yüz altmış yedi yılında yayınladığı Etnometodolojide Çalışmalar adlı kitabı ile etnometodolojiyi sosyolojinin bir alt dalı olarak kurduğu kabul edilmektedir. Etnometodoloji, kökleri fenomenolojide olan insanların sıradan gündelik yaşamda toplumsal düzeni üretirken kullandıkları yöntemleri inceleyerek hem gündelik yaşamın ilk anda görünmeyen kurallarını hem de insanların toplumsal düzeni nasıl üretip anlamlandırdıklarını ortaya çıkarmaya çalışan bir yaklaşımdır. Etnometodoloji, pozitivist gelenekte ileri sürülen toplumsal gerçeklik anlayışına karşı çıkıyor. Etnometodolojiye göre dışarıda keşfedilmeye beklenen kendi gerçekliğine sahip ayrı bir toplumsal gerçeklik yoktur. Toplumsal düzen, toplumun üyeleri tarafından yaratılmış olan kullanışlı bir kurgudan ibarettir. Garfinkel'e göre etno ve etnometodlara göre insanların içinde yaşadıkları dünyayı anlamlandırmak için kullandıkları temel araç dil ve konuşmadır. Etnometodoloji, insanların kendi toplumsal dünyalarını anlamlandırmak için kullandıkları yöntemlerin incelenmesidir. Oldukça sıradan görünen durum ve olayların ayrıntılı yani etnografilerini üreterek gündelik yaşamdaki rutinlerin ve sosyal karşılaşmaların arkasındaki kural, kuralları ve arka plan bilgisini ortaya çıkarmaya çalışır. Harold Garfinkel. Garfinkel, sosyologların çoğunun gözlemlenen olguyu güçlü bir şekilde etkileyen toplumsal gerçekler aradıklarına, yani bir durumun içinde ne olduğunu açıklamak amacıyla bu durumun dışında değişkenler aradıklarına dikkat çeker ve pozitivist metodolojideki anlamıyla nesnel toplumsal olguların gerçekliği anlayışını reddediyor. Etnometodolojide toplumsal olgular etkileşimsel etkinlikler, etkinlikler olarak ele alınıyor. Eylemlerin de eyleme katılanlar, yani üyeler tarafından daha önceden belirlenmiş bazı kural veya gereklere göre gerek, gerçekleştirildiği kabul ediliyor. Garfinkel'e göre sosyolojik açıdan kabul edilebilecek tek düzen, eyleme katılanların tanıdığı ve eylem süreçlerinde yaratılan düzendir. Garfinkel, Schultz'un kullandığı aktör kavramı yerine üye kavramını kullanır. Ona göre üye terimi, dünya hakkında sahip olunan ortak bilgi stoğuna sahip bir kolektiviteye ya olan üye, üyeliğe gönderme yapmaktadır. Garfinkel'e göre gündelik yaşam sürekli olarak gelişen, sürekli yeni şeylerin ortaya çıktığı, katılım gerektiren, deneyimlendiği gibi bir dünyadır. Teorisyenlerin olması gerektiğini söylediği gibi bir dünya değildir. Bu açıdan gündelik yaşam koşullara bağlıdır. Üyelerin yöntemleri, yani belgeleme yöntemi. Bu yöntem mevcut bir görünümü altta yatan kalıbın belgesi ya da işareti olarak görmeyi içeriyor. Belgeleme yönteminde herhangi bir durum ya da bağlam içindeki çok sayıda özelliğin belirli yönleri seçilir. Bunlar belirli bir şekilde tanımlanır ve temeldeki kalıbın kanıtı olarak görülür. Daha sonra bu süreç tersine çevrilir ve temelde bulunan kalıbın belirli özellikleri kalıbın varlığının kanıtı olarak kullanılır. Garfinkel'in Mannheim'dan ödünç aldığı bir kavram olan belgeleme yöntemi, belirli bir görüntüye temelde bulunan kalıpların belgesiymiş gibi davranılması, bu görüntünün temeldeki kalıbın adına onu göstermek için var olduğunu düşünülmesi, önce bu özelliklere dayanılarak kalıpların yaratılması, sonra da bu özelliklerin bu kalıplar hakkındaki bilgiye dayanılarak yorumlanmasıdır. Refleksivite yani düşünümsellik. Refleksivite en genel anlamda bir şeyin kendi kendine geri dönmesini ifade eden bir kavramdır. Refleksivite neden sonuç ilişkisi açısından kendisine geri dönen olguların niteliği ya da neden ve sonuç arasındaki döngüsel bir hareket olarak tanımlanabilir. Garfinkel'e göre belgeleme yöntemi ref- refleksiftir. Garfinkel aynı zamanda toplumsal yaşamın da özünde refleksif olduğunu savunur. Refleksivite, insanların inşa ettikleri gerçeklik anlayışını sürdürmekte kullandıkları bir yöntemdir. Refleksivite, toplumsal durumların tanımları ile tanımlandığı gibi olan toplumsal durumlar arasında karşılıklı bağımlılık, hatta denklik durumudur. Garfinkel'e göre toplum üyeleri toplumsal dünyayı dil aracılığıyla yalnızca anlamlandırıp açıklamış olmazlar, aynı zamanda onu inşa etmiş, yaratmış da oluyor, oluyorlar. Dizinin, <clears throat> dizinsellik, anlamın bağlama gönderimliliği. Garfinkel'e göre eylemlerin üyeler için ifade ettiği anlam, üyelerin bu eylemin bağlamını nasıl yorumladıklarına bağlıdır. Üyelerin anlamaları ve açıklamaları bağlama gönderimlidir. Yani sadece belirli ortamlar açısından anlamlıdır. Dizinsellik herhangi bir nesnenin ya da etkinliğin anlamının kendi bağlamından türetildiği, yani belirli bir bağlama endekslendiği, yani dizinlendiği anlamına gelir. Bağlama gönderimlilik kavramıyla Garfinkel, gündelik toplumsal durumların geçici olduğunu, üyelerin eylemlerinin ve konuşmalarının toplumsal olarak örgütlenmiş bağlamın dışında bir anlamı olmadığını vurgulamaktadır. Bir ifadenin bağlama gönderimli olduğunu söylemek, onun anlamının öznel bir bağlamla ilişkili olduğunu vurguluyor. Garfinkel'e göre toplumsal gerçekler ve durumlar refleksif olarak ve dizinsel ifadelerle örgütlenmektedir. Dizinsel ifadeler bir şeyi gösteren ve durumun kendi içinde anlaşılabilecek olan yerleşik sözel ifadelerdir. Örneğin bir kitabın arkasında bulunan dizine bakarak o kitapta aradığımız bir sözlüğü bulabiliriz, sözcüğü bulabiliriz ama bu durum sadece o kitap için geçerlidir. Bir kitabın dizine bakarak başka bir kitaptaki sözcüğün yerini bulmamız imkansızdır. Dolayısıyla dizinsel ifade sadece içinde bulunduğu bağlam içinde anlamlı olan ifadedir.
Etnometodologlara göre dizinsellik sadece toplumsal kavramların değil, bilimsel kavramlar da dahil olmak üzere bütün kavramların özelliğidir. Bilimsel kavramlar dizinsel olduğu için etnometodologlara göre geleneksel sosyolojinin ulaşmaya çalıştığı genelleşmiş sosyolojik açıklamalar yapılamaz ve fenomenlerin bağlama bağlı do- doğasına odaklanmayan fenomenlere doğrudan gönderme yapan bir bilim anlayışı kabul edilemez. Toplumsal düzenin kırılganlığı. Garfinkel toplumsal düzenin kendi başına bir gerçekliği olmadığını, toplum üyeleri tarafından oluşturulduğunu kanıtlamak ve toplum üyelerinin toplumsal dünyayı anlamlandırmada hangi yolları kullandıklarını göstermek için öğrencilerinden deney gereği toplumsal düzeni aksatmalarını isterler. Garfinkel bu deneyler aracılığıyla öğrencilerin verili olarak kabul ettiğimiz sağduyu bilgisini bir kenara bırakmalarını istemektedir. Öğrenciler bu yolla toplumsal düzenin kırılgan doğasını yansıtmış olacaklardır. Öznel ve nesnel ifadeler. Garfinkel nesnel ifadelerin bilimsel kullanıma uygun olduğunu ama gündelik yaşam etkinliklerine uygun olmadığını, bunun da sosyoloji açısından bir sorun yarattığını belirtir. Çünkü sosyoloji bir bilim olarak nesnel ifadeler kullanmaya çalışmaktadır. Ama bu ifadeleri incelediği günlük, gündelik yaşamda kullanılan öznel ifadelere eklemek zorundadır. Yani gündelik yaşam dünyası öznel ifadelerle kurulduğu halde bu dünyayı nesnel ifadelerle tanımlamaya çalışan sosyologlar bilimsel rasyonel, <clears throat> rasyonelliğe ulaşmaya çalışırken gündelik yaşamın rasyonelliğinden uzaklaşabilmektedir. Garfinkel'in ve Schutz'un düşünceleri temelinde şekillenen kavramları ve bu kavramların empirik araştırmalardaki uygulamaları toplumun sıradan üyelerinin gerçekliği hem yorumlama hem de yaratma kapasitesine nasıl, nasıl sahip olduğunu açıklamaktadır. Etnometodolojik çalışmalar. Aaron Correll bin dokuz yüz altmış dört yılında Sosyolojide Yöntem ve Ölçüm adlı kitabını yayımlayan Correll, Schutz'un ve Garfinkel'in düşünceleri çerçevesinde sosyolojik araştırmaların mevcut biçimlerini değerlendirmiş, mevcut sosyolojik araştırma yöntemlerini eleştirmiş ama kendisi de özel bir etnometodolojik program önermemiştir. Correll'a göre sosyologlar olayların ve kişilerin belirli özelliklerini ölçmeye çalışmakta ve bu özelliklere göre sınıflandırmakta, böylece bütün sosyolojik araştırma biçimlerine göz, biçimlerinde gözlemlerin ya da verilerin bir düzeni olduğu görüşünü dayatmaktadırlar. Correll, sosyologların uzun zaman tah- tahrif edilmiş bürokratik kayıtlardan şikayet ettiklerini, ancak bu tahrifatı yani kötü verileri yaratan prosedürleri dikkate alıp incelemediklerini belirtir. Ona göre resmi belgelere ve sayımlara veri kaynağı olarak güvenmek yerine bunların da toplumsal olarak üretilen ürünler olarak incelenmesi gerekmektedir.
Kurul yaptığı çalışmada suç hakkındaki resmi istatistiklerin suç davranışının kesin bir yansıması olmaktan çok suçla ilgili verileri toplayan ve yorumlayan görevlilerin yorumlarını ve etkinliklerinin bir yansıması olduğunu göstermiş. Böylece suçluluğun üyeler tarafından suçu tanımlarken kullanılan yöntemlerden ayrı olarak ele alınabilecek bir sosyolojik fenomen olmadığını göstermeye çalışmıştır. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında çocuk suçluluğu ile yaptığı çalışmada kurul, suçluluğun üyeler tarafından suçu tanımlarken kullanılan yöntemlerden ayrı olarak ele alınabilecek bir sosyolojik fenomen olmadığını savunmuştur. Don Zimmerman çalışması bürokratik kurumlardaki kurallarla ilgilidir. O insanların davranışlarını kuralların yönetip yönlendirmediğini, üyelerin kendi etkinliklerini tanımlamak ve açıklamak için bu kuralları kullandıklarını savunmuştur. Ona göre kuralların anlamı kuruma başvuran herkesin sürekli ve gecikmesiz bir şekilde sosyal çalışmacılarla görüşmelerinin sağlanmasıdır. Zimmerman'a göre üyeler kuralları kendi etkinliklerini tanımlamak ve anlamlandırmak için kullanırlar. Bu etkinliklerin bir kısmı kuralların ihlalini içerebilse de bu ihlaller de kurala gönderme yaparak, yapılarak haklı kılınır. Harvey Sachs konuşma üzerine analizler yapmış, konuşmanın toplumsal örgütlenişi üzerinde durmuştur. Sachs, dizinsel ifadelerle kurulan iletişim sırasında üyelerin bağlamın ne olduğunu nasıl anlayabildikleri, yani konuşmanın neye gönderme yaptığını, ne anlam ifade ettiğini, nasıl bildik, bilebildikleri sorusunu yanıtlamaya çalışmaktadır. Sachs, üyelerin bunu başarabilmek için bazı yöntemler kullandıklarını, kimlik yani üyelik kategorisi ve üyelik sınıflandırma aygıtı kavramlarının bu yöntemler açısından önemli kavramlar olduğunu ileri sürmüş. Harvey Sachs ve Emanuel Schegolf iletişimsel eylemler üzerinde çalışmış, konuşma üzerine çeşitli analizler yapmış ve daha sonra konuşma analizi olarak bilinen alanın gelişmesinde etkili olmuşlardır. Sachs, üyelik sınıflandırma aygıtları kavramıyla üyelerin verili kabul ettikleri ve sağduyu bilgisine dayalı kaynaklar olan üyelik kategorilerinin örgütlenişini betimlemeye çalışmaktadır. Sachs'ın çalışmasıyla gösterdiği kültürel makineler, üyelerin anlam verme prosedürlerini göstermekte, böylece üyelerin toplumsal dünyayı nasıl düzenli ve sıradan olarak anladıklarını betimlemeye mümkün kılmaktadır. Emanuel Schegolf Schegolf özellikle konuşmanın ardışık örgütlenmesi üzerinde, yani konuşmaya katılanların sırayla hem konuşmacı hem dinleyici olmaları, olmaları üzerinde durmuş. Konuşma Açılışlarında Sıralama adlı kitabında konuşmaya katılan iki tarafın söylediklerinin konuşma sırasında nasıl düzenli bir ardışıklığa dönüştüğünü incelemiştir. Schegolf'e göre gerçeğe ulaşmak için ancak dünyayı anlayacak teknik bir araç geliştirmekle mümkün olabilir gerçeğe ulaşmak. Bu araçlar sıralılık, ardışıklık, teknik düşünceler, tercihlerin örgütlenmesi ve benzeri ilkelerden oluşuyor.
Konuşma analizi bizim dili kullanma biçimi, biçimimizi önceden görmezden geldiğimiz yönlerin farkına varmamızı sağlar. Dilsel davranışımızı fark edebilmemizi sağlayacak şekilde gözlerimizi açar. Konuşmalarımızın tesadüfi olmadığını gösterir. Schegolf'un çalışmaları dilsel davranışın toplumsal eylem ve etkileşim içindeki halini sosyolojik bir bakış açısı ile inceliyor. Michel Link, bilginin toplumsal olarak inşa edilen doğasına dikkat çekmiş ve bu inşanın empirik çalışmalarla detaylı bir şekilde açıklanması ve bilimin inşa edici yorumlamalarını ortaya koyacak çalışmalar yapılması gerektiğini savunmuş. Link bir araştırma laboratuvarını incelediği çalışmasında araştırmacıların etkinliklerinin nasıl bilimsel etkinlikler olarak gerçekleştiğini, bilimin gerçeklerinin araştırmacının gündelik yaşam etkinlikleri aracılığıyla nasıl toplumsal olarak oluşturulduğunu ortaya koymaya çalışmış. Bu çalışmada Link, bilimsel bilginin laboratuvardaki araştırmacıların gündelik deney etkinliklerinin bir parçası olan yargılamaların rutin bir sonucu olarak üretildiğini göstermektedir. Link, bilimle ilgili çalışmaların yanı sıra tarihin de etnometodolojik olarak sunulabileceğini savunmuş. Arşivlerin oluşturulmasında kullanılan belgelerde bir inandırıcılık sorunu olduğunu, bu belgelerin bir kısmını inandırıcı olduğu kabul edilen bir takım nedenlerle kaynakların gizlendiğini belirtmiş. Bunun yerine tarihçilerin kaynak olarak aldıkları belgeleri etnometodolojik olarak incelemelerin faydalı olacağını savunmuş. Etnometodolojiye eleştiriler. Etnometodoloji betimleme yapmaktan öte, öteye gidememekle ve büyük teoriler geliştirememekle, dar bir çevreye hitap etmekle ve sosyoloji tarafından kabul görmeye çalış, çalışmamakla, küçük toplumsal süreçlerle ilgilenmemekle, önemsiz görünen konulara odaklanmakla, yaşamı sadece bireysel gündelik yaşam etkinliklerinden oluşan bir şekilde, şekilde ele almakla eleştirilmiştir. Etnometodologlar bir yandan kendi iddialarına göre üyelerin yöntemlerini incelerken diğer yandan aynı yöntemleri kullanmakla eleştirilmiş. Etnometodoloji, insanların neden belirli şekilde davrandıklarına ilişkin açıklamalar yapmamakla eleştirilmiş. Bir diğer eleştiri de sosyal bilimcilerin yaşam hakkındaki betimlemeleri sıradan insanların betimlemelerinden daha iyi değilse etnometodolojik bir çalışma yapmanın da anlamsız olduğu ileri sürülmüş. Toplumsal inşacılık, fenomenolojik düşüncelerden etkilenen Peter Berger ve Thomas Luckmann tarafından geliştirilen bir teoridir. Toplumsal inşacılık temel olarak etnometodolojiye dayanan toplumsal dünyanın önce tipleştirmece süreciyle kurgulanıp inşa edildiğini, daha sonra bu tipleştirmelerin kendilerini üreten bireylerin ötesinde nesnel bir nitelik kazandığını ileri sürerek toplumsal eylem yaklaşımı içinde yapısalcı yaklaşımları bir araya getirmeye çalışan bir teoridir.
Berger ve Luckmann bireysel bilincin biçimlenişin makro düzeydeki kültürel anlam sistemleriyle olan ilişkisini vurgulamış. Toplumsal inşacılık yaklaşımı gerçekliğin nesnel ve öznel yönlerin birbirine zıt olmadığını, bu nedenle pozitivist ve yorumlayıcı sosyolojinin temel varsayımların birbirlerini tamamen dışlaması gerekmediğini ileri sürer. Nesnel toplumsal gerçeklik toplumsal eylem tarafından yaratılır ama yaratıldıktan sonra bireylere sanki onların dışında var olan kendilerinden ayrı ve bağımsız bir gerçeklik, gerçeklikmiş gibi görünür. Gerçekliğin inşası dışsallaştırma ile başlar. Dışsallaştırma sürecinde insanlar bir yandan teknoloji ve teknik araçlar üreterek nesnel kültürü, bir yandan da dil, imaj ve değerler üreterek belirleyici kültürü yaratırlar. Dışsallaştırma süreci insanların kendilerini sürekli olarak çeşitli etkinliklerle ifade ederek maddi ve manevi kültürü yaratmaları, yani araç gereç üretiminden hukuka, inanç sistemlerinden teknolojiye, toplumsal dünyanın maddi ve kültürel koşullarının üretilmesi sürecidir. Fiziksel dünyaya bağlı olan dağ, nehir, deniz, kaya gibi gerçeklikler kaba gerçeklikler olarak adlandırılıyor. Toplumsal gerçeklikler, gerçekler fiziksel dünyaya daha az bağlı gerçeklerdir. Örneğin sandalye, masa gibi gerçekler toplumsal gerçeklerdir. Kurumsal gerçekler tamamen soyut olabilen gerçeklerdir. Örneğin para, evlilik, özel mülkiyet gibi gerçekler kurumsal gerçeklerdir. Sembolik gerçekler ise özgürlük ya da aşk gibi hiçbir fiziksel varlığı olmayan ve varlığı tamamen insanlara bağlı olan gerçeklerdir. Anlamı insanlar yarattığı için bir kez dışsallaştırıldıktan sonra kültürün nesnelleştirilmesi gerekir. Aksi halde kültür insanlığın her istediğinde keyfi bir şekilde değişir. Böyle bir değişim insanların tahammül edemeyeceği derecede belirsizlik ve güvensizlik hislerine neden olacağı için anlam nesnelleştirilir. Nesnelleştirilir. Bir kez nesnelleştirildikten sonra gerçekliğin özelliklerini taşır. Yani nesnelleştirilmiş olan anlam gerçekler haline gelirler. Anlamlar gerçekler haline geliyor. İnsanların dışsallaştırma sürecinde ürettikleri ürünlerin nesnel bir özellik kazandığı süreç nesnelleştirme olarak adlandırılıyor. Nesnelleştirmenin yolları, kurumsallaştırma, insanların karşılıklı olarak etkinliklerin, davranışların daha geniş eylemlerin örnekleri olarak tipleştirmeleri, böylece davranışların ardışık hale gelmesidir. Tarihsellik, kurumsallaştırma sürecinde çeşitli çeliş, ilişkiler ve davranışlar tipleştirilir ama bazı ilişki ve davranışlar henüz birey doğmadan önce yapılmıştır. Meşrulaştırma, toplumsal düzeni açıklayan, meşru kılan ve neden soruna, sorusuna yanıt veren ikinci derecede bilgidir.
Berger ve Luckmann'a göre örneğin kardeşlerimizle evlenmemiz gerektiğini bilir, bunu neden yapmamamız gerektiğine dair fazla fazladan bir açıklamaya ihtiyaç duymayız. Bu açık meşrulaştırmadır. Kardeşlerin evlenmesi sonucunda sağlıksız çocukların doğacak olması ve toplumun devamlılığının tehlikeye gireceği açıklanması teorik meşrulaştırmadır. Din, sembolik evrenlerin meşrulaştırmasının meşrulaştırılmasının örneklerindendir. Bir kez yaratıldıktan sonra, yaratıldıktan ve dış gerçeklik haline geldikten sonra toplumsal dünya toplumsallaşma aracılığıyla insanların öznel bilinçlerinin bir parçası haline gelirler. Yani nesnelleştirilmiş kültür içselleştirilir. Bu süreçte içselleştirme olarak alınıyor. Yani içselleştirme süreci nesnelleştirilmiş bir toplumsal dünyanın toplumsallaşma yoluyla öznel bilince aktarılmasıdır. Toplumsal inşacılığa göre insanlar, insan gerçekliği içselleştirilmiş bir gerçekliktir. İnsan kültürü inşa edip dışsallaştırdıktan sonra nesnelleştirir, daha sonra toplumsallaşma aracılığıyla içselleştirirler. Ve bu sayede kültür, doğa, gerçek ve içinde doğduğumuz verili bir şey gibi görünür. Berger ve Luckmann bir yandan Durkheim'in kabul ettiği anlamda bireysel bilincin ötesinde bir toplumsal gerçeklik düşüncesini kabul ederler. Diğer yandan da Weber gibi bu gerçekliğin bireylere özgü olan öznel yönünü vurgularlar. Gündelik yaşam sosyolojisi, çok sayıda alt alana sahip olan ve sembolik etkileşimcilik, fenomenoloji, etnometodoloji dışında varoluşçu sosyoloji, dramatoloji, konuşma analizi, duygu sosyolojisi, etiketleme teorisi, postmodern sosyoloji gibi birbirinden ayrı ama ilişkili bir dizi teorik yaklaşımdan oluşan bir alanı ifade ediyor. Gündelik yaşam sosyolojileri olarak da adlandırılan bu alanı oluşturan sosyolojik yaklaşımlar niteliksel yöntemi benimsedikleri için metodolojik olarak ortak bir paydaya sahiptirler. Ayrıca hepsi küçük grupların etkileşimlerine odaklanır ve topluma toplum üyelerinin gözünden bakmaya ve mümkün olduğunca bu üyelerin bakış açısını olduğu gibi yansıtmaya çalışırlar. Terim ilk olarak Jack Douglas ve öğrencileri tarafından kullanılmıştır. Varoluşçu sosyolojiye göre toplumdaki çeşitli grupların diğerlerinden saklamak istediği şeyler vardır. Bu nedenle insanlar etkinlikleri dışarı sunulan, insan etkinlikleri dışarı sunulan ve içeride var olan iki farklı gerçekliğe sahiptir. Bu yaklaşıma göre sosyolojinin görevi ön planda görünen dışarıya sunulan imajların ardına geçmek ve grubun kendisine sakladığı içeride var olan gerçekliği ortaya koymaktır. Duygu sosyolojisi, duyguların toplumsal etkileşim sürecinde ve bu etkileşimle ilişkili olarak meydana geldiğini savunan ve temel olarak gündelik yaşam deneyimleri ve ile duygular arasındaki ilişkiyi inceleyen bir alandır.
Bu gündelik so- yaşam sosyolojisini eleştirirler. Gündelik yaşam sosyolojisi genel olarak yapıdan kopuk olmakla, politik faktörleri görmezden gelmekle, odağı ve bulguları açısından önemsiz olmakla, büyük ölçüde çağdaş olana odaklanarak tarihi dışlamakla eleştirilmiş. Ayrıca gündelik yaşamın karmaşıklığını anlayamamakla ve pasif ve baskı altında bir aktör anlayışına sahip olmakla da bu anlayış eleştirilmiştir. altıncı bölüm bu kadar. Teşekkürler.